Evet, yeni bir videoyla karşınızdayız. Şimdi ee, hep beraber ne challenge? Challenge değil, yarışma. Mum üfleme yarışması mı?
Evet, bugünkü konumuz mum üfleme yarışması.
Hadi bakalım. Ne yapacağız?
Ee, kurallarımız şu.
Kurallar ne?
Kamerada da gözüktüğü gibi önümüzde mumlar var. Bu mumları tek nefeste en fazla üfleyen ödülü alır.
Sıra sıra. Hmm, güzel.
Ee,
Hadi bakalım. Göreceğiz.
iyi olan, nefesi kuvvetli olan kazansın, ne diyeyim.
Hadi bakalım, nefesimize kuvvet.
İlk şimdi bence bir taş kağıt makas yapın.
İlk önce kim? Ben yapamam.
Hayır hayır.
Ben ben ben.
İlk kim başlayacak?
Ben son ben son zaten.
Tamam, ilk Tuğan olmak istiyor.
Eğilerek mi üfleyeyim, ayakta mı?
Sonra Ayda sen, ben, sonra sen olur. Benden sonra sen o zaman.
Hayır.
Ya da anne ilk sen yap.
Tamam ben Ayda'dan sonra. Hayır hayır tamam.
Ay, hep bunlar beni günah, günah keçisi şey
Hadi mi hadi.
Ay aa, anne yap.
yapıyorlar ya.
Hadi.
Ne oldu, tırstın mı?
Tamam yapayım yapayım. Heyecanlandım ama.
E şimdi Tuğan hepsini yaparsa ne yapacağız?
Baş direkt yapayım mı?
Biz her türlü yaparız.
Ben üçe kadar sayacağım. üçe kadar saydıktan sonra üfleyebilirsin. Hazır mısın?
<laughs> Değilim.
Hazır mısın?
Evet.
bir, iki, üç.
Ya.
Uuu, bitti, o
Aa.
Allah eğer bir daha
sayılmaz. Aa bak
Ne?
Allah
sönmedi.
Hile bu ya.
kazma seni kazma.
Hile derken hatta iki püf yaptın sonra.
Evet ya.
Yok hayır, yapmadım öyle bir şey ya. Bir daha üfleyeyim ben ya, sayılmaz.
üç tane
Anne.
Evet, üç tane.
söndürdü.
Hepsini yaptı zannettim ben
Evet,
Ya evet
bunu.
ben de hepsi
Ben...
hepsini yaptım ama.
söndü sandım.
Evet.
Hile bu ya.
Yakalayamadım.
Ben hepsini yaptım diye bıraktım.
E ben her türlü yaparım o zaman.
Ben hepsini yaptım diye bıraktım.
Çok kolay ama.
Yaptın diye bıraktın.
Yapamadım ama.
Ayda,
Evet.
Üç ne yani?
Ayda da geçer.
Şimdi ikinci yarışmamız, yarışmacımız Özden Hanım.
Ben onları üfledim diye bıraktım bir de. Üf,
Kaç tane
Çok
bitmedi.
yapabilirsiniz?
heyecanlıyım. Dört diye düşünüyorum.
Bakalım, göreceğiz.
Ama emin de değilim.
Evet.
Başlayayım mı?
üçe kadar sayacağım. Tek nefes hakkınız var.
Kahretsin.
Hazır mısınız?
Hazırım.
bir, iki, üç.
Allah.
Bu sönmeyen mum.
Yok.
Kesin sönmeyen mum koymuşlar buna ya. Aa, sönmedi.
Söndüremiyorsun anne, şimdi ben söndüreceğim bekle.
Söndü gibi oldu ama.
Ya hepsinde öyle oldu bende.
Ben söndüreceğim bekle.
Hadi Ayda sen de bakalım.
Hile bu.
Sıra Ayda'da.
Ayda sizi geçecek.
Ayda bakalım eşitliği bozabilecek mi?
Hadi bakalım.
Ben söndü diye bırakmıştım onu.
Haydi başla deyince, tamam mı?
Ayda üç, hazır mısın?
Burada şike var.
üçe kadar sayıyorum. bir, iki, üç.
<laughs>
Ay kim böyle? Yanaş biraz daha.
Hayır hadi.
Baştan başla, tamam mı?
Eğil, eğil bir de
Evet, Ayda bir.
Yanaş.
eğil haydi mumun şeyine git.
Ay, eğil, eğil senin boyunca.
Mumun şeyine git.
Ha. Benim şuradan üfleyebildiğin kadar üfle, tamam mı?
Mumun yanına yanaş böyle.
Hadi eğil eğil.
Olsun, bir tane bile söndürsen söndürürsün.
Yukarıdan üfleyemezsin. Yukarıdan üfleyemezsin.
Yukarıdan olmaz. Ha.
Ayda
Hazır mısın?
Haydi.
pastanın aynı şey işte.
Haydi bir sakin dursana.
Pastayla aynı şey.
Düz dur.
Ayda hazır mısın? bir, iki, üç.
Allah ne oldu lan?
Vay, bu sönmedi, bu söndü.
Az kalsın sizin söndüremediğinizi söndürüyordu ya.
Evet. Tebrik ederim.
Evet, Ayda da.
Anne. Zoru başardın Ayda.
Olayı yapamadım.
Evet, Abi Ayda'ya ben bu arada Ayda'ya ben iki
Zoru başardın.
Hayır.
puan yazıyorum. Çünkü o değil, ikincisi söndü.
Evet, bence de.
iki puan yazdık Ayda'ya.
Tuğra'dan umutluyuz. Tuğra, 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 Tuğra.
Ya, ya yapma yapma. Tamam mı? Sustum bile.
Tamam, hadi bakalım.
Şimdi nefesimi toplamam lazım.
Hadi bakalım. Bir.
Sayacağım. Hazır mısın Tuğra?
Say, e, hazır hazır.
Evet.
üçe kadar sayıyorum.
Hayır.
bir, iki, üç.
O tükürür, tükürdü, tükürdü.
Aa!
Aa, e ne olacak?
Tükürdün. Üç.
üç, üç.
E bunu nasıl ya?
Bu sönmeyen mum diyorum ben size.
Hayır değil değil. Ben söndürüyordum az kalsın.
O zaman herkes bir kere daha yapalım.
Bu neredeydi? Buradaydı ben.
Bu eşitlik bozulsun diye bir tur daha oynuyoruz oyunumuzu. Alan kazanır.
E dördü yine yapamazsak ne yapacağız? Yine mi bir tur
Os. Os. Hadi bakalım.
Tuğan, hazır mısın?
Yapayım mı? E, hazırım ben.
bir, iki, üç.
Ya! Gidiyorum ben ya. Hile bu.
Sen terk et burayı. Oğlum genç yaşta sigaraya mı başladın?
Oldu mu?
Ne yaptın?
Yine hepsi gitti zannettim.
İki mum söndürdü.
Ama yeter.
Önce
Hile yani bu cidden hile ya.
A Ayda Ayda Küçük abiyle aynı yaptı.
Anne ne yapıyorsun, hepsini değiştirdi. Sönmeyen mumu geldim buraya koydun, tabii sönmez.
Hadi hadi.
Tuğan bir öncekinden daha kötü bir performans sergiledi. İki mum söndürdü.
Allah kahretsin.
Hile bu, hile.
Sıra Özden Hanım'da. Özden Hanım, hazır mısınız?
Hazırım.
bir, iki, üç.
Nefesim gitti ya sen üfleyene kadar.
bir, iki, üç.
Üçe, üçe.
Nasıl sönüyor?
Yani masanın yarısından ötesine geçen yok yani.
Şimdi ben geçeceğim.
üç
Tamam.
Hadi gel.
mum söndürdü Özden Hanım.
Üç.
Ha sönün son.
Okey.
Şimdi sıra Ayda'da.
Nefesini al ve aşağıdan şuradan başla ve üfle, ileri doğru ilerle.
Abi sen tekrar üç yap, tekrar oynayalım.
Sabit kalma, ileri doğru git.
Eşitlik olması amacıyla.
Bir.
Üç yaparsam anne dört yap.
bir. Ayda hazır mısın?
Aynen.
Anne dört
bir,
Eğil ve ileri doğru üfle.
yap hadi.
iki, üç.
Hayır biz anneyle yapacağız biz.
Hayır ben de yapacağım.
Vallahi Ayda Tuğan'ı geçecekti az kalsın ha.
Aferin be.
Ayda'ya yine iki puan yazdık mı? Yok, bu sefer yazamadık.
Yazamadık, öyle yaptık.
Çünkü eşitlik.
Bir. Olsun, önemli değil.
Evet.
Aferin, söndürdün en azından. Aa.
Aa, şimdi daha iyi yaptı ya.
Son olarak bakalım, bakalım Tuğra eşitliği bozabilecek
<laughs> Gülmekten üfleyemiyorum anne, yapmıyor.
Tuğan uzak dur.
mi?
<laughs>
Tuğan.
Hayır hatırlıyorum ben.
Tuğan geriye. Tuğan rahat vermiyor.
Gülmekten üfleyemiyorum ki.
Tuğra hazır mısın?
Evet.
bir,
Üfleriz.
Tuğan.
iki, üç.
Ay iki yaptı, iki yaptı, iki yaptı.
I am the winner.
Kazanan Özden Hanım.
Ya.
Bir umut.
Son bir deneme yapalım.
Moderatörümüz Halim'den medet umduk.
Bakalım.
Bakalım ne çıkacak bu işte.
bir, iki, üç başlıyorum. Aa, üçten sonrası gitmiyor.
Aa, olmadı.
Ya ben beş yaptım.
Eh, gitmiyor.
Gidiyor gidiyor.
Ben de ne?
Ben yaptım.
Evet Tuğra dene.
Ben bekle yaptım ben yaptım.
E oldu.
E al gidiyor
Yok gitmiyor ya.
Oldu.
Çok zor gidiyor.
al al.
Çok, çok zor gidiyor.
E. Ayda yapma.
Evet. Ademoğlu ailesinin mumlarla intikamı.
Ayda evet sen bir daha üfleme.
Videomuzun kazananı Özden Hanım. Demek istediğiniz bir şey var mı kameraya?
Evet, e, güzel bir yarışma oldu. Beklemiyordum açıkçası. <laughs> Sürpriz oldu. Demek ki böyle. Büyükler yaşça yaşça e, büyük olunca daha fazla nefesim varmış demek ki.
Evet. Evet. Kaybedenleri de bir gösterelim. Kaybedenlerimizin yüzü düştü.
Aslında onlardan umutluyduk ama yapacak bir şey yok artık.
Evet.
Videomuzu beğenip e, istediğiniz videoları görmek istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.